Evet sevgili izleyenlerimiz, tarih 15 Haziran 2024 Kurban Bayramı arefesi. İbrahim Tertibim. 39 numaralı İbrahim Tertibim. Kabirin üst tarafındaki çeşmenin suyu akmadığı için buradaki ek yeri kontrol edecek, bakım ikmal yapacak. Kendisine teşekkür ederiz. Tertibim, selamünaleyküm.
Aleykümselam Şahin Hocam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Durum nedir?
Durum patlaklık, bunu yapacağız.
İnşallah yaparız. Yoksa durum vahim, bu oğlu vahim değil mi?
Aynen.
Küllü nefsin zâigatül mevt sümme ileyna türceun. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Kur'an-ı Kerim'de ayette Hazreti Allah böyle buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselam kabirleri ziyaret ediniz buyuruyor. Ziyaret edip ibret almak amacıyla geçmişlerimizi ziyaret edelim ve onların yaşantısından da ölümünden de ibret alalım. Allah bütün ölmüşlerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Mekanları cennet olsun hepsinin.